Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kar yağmış. Güneşli hava ama gerçekten de bayağı kar var. Biz de oynayacağız.
Elim
Oyuncakları da getirdik.
erimeden önce
<laughs> Kerem az önce çimento yaptı burada. <laughs> Ne yapacaksın?
şimdi ben vanilyalı dondurma yapacağım.
Vanilyalı dondurma. Çok iyi. Hey, ben birkaç daha şey getirdim. Ben de dondurma gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Külah külah da getirdim. Yani külah oyuncağımız vardı ya, hatırlarsınız. Onu getirdim. Sonra şöyle biberon getirdim. Açılıyor yani, dedim belki şekil yapabilirim. Ya da oynarım. <laughs> İşte sonra küçük kap. Yine şu bebek oyuncağının takımı. Yani şöyle şeyler var işte.
Şimdi dondurmamız pişmiş.
Böyle dondurmam bitti mi? Çok güzel olmuş yer. İyiyim mi? <laughs> Hmm. Çok güzel olmuş, teşekkürler.
Şimdi
Şimdi ne yapacaksın Kerem?
karşı çalışması yap.
Acaba diyorum ki böyle vanilyalı dondurma yapalım. Üstüne de e, erimiş çikolata olarak e, çamur koyalım. E, süs olarak da çimen. Ay ne güzel. <laughs> Ay. Doğal bir lezzet olacak.
Karşı çalışması yapacağım.
Hatta yapraktan külah da yaparız, ne güzel. Değil mi?
Evet.
<laughs> Tam doğal çalışma yani. Evet. Ne yapıyorsun? Gerçekten de kazıyorsun ha.
Karşı çalışması yapıyorum.
Hmm. Hmm. Acaba ben ne yapsam? Şimdi ne yapsam ki? İlk önce dondurma yapmayı düşünüyorum ama. <laughs> Kerem ne yapacaksın?
Şimdi bir kişiler kar yağdıracağım.
Ne?
Kar yağdıracağım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay ay ay, nerede? Göremedim. <laughs> Tam olarak kar yağmadı ama şöyle hafiften. Yo, bunlar çok sert. Böyle tane tane olanlar var ya, şöyle tane tane küçük. Nerede onlardan? Eğer bulabilirsek. Aa bak şunlar olabilir ha. Ay <laughs> birazcık derin ama. Ay. Bakalım bunlardan kar yağdırabilirim.
Siz de buraya gelebilirsiniz. Çok eğlenceli.
Hop. Olmadı. Gerçekten mi ya? Bunlar böyle sertleşmiş gibi.
Ama istediğiniz
Dün gece böyle pamuk gibiydi ya. Neyse. Ee Kerem şimdi ne yapacaksın? Ay ayağımı gömdün. <laughs> Ayağın üşümüyor mu ya?
Evet.
Benim de ayağım üşümüyor ama şey yani.
Evet.
Bir ayağının içine falan kar girecek gerçekten. Ne yapacaksın? Ay Kerem ne yaptın? <laughs> Küreği versene iki saniye. Ay.
Şunların adı neydi? Şöyle alıyorduk alıyorduk. Başka var mı? Aa şurada var. Ama kendiliğinden düştü.
Şimdi üç kar yağdıracağım.
<laughs> Ay, al Kerem. Ah. Sen ne yapacaksın? Bu ne?
Kar yağdırıyorum.
Bu seferki birazcık daha iyi oldu. <laughs> Ay. Şunlardan kar... Ay. Gitti ha. Oyuncaklar burada kalsın, kaybolmasın. Şunlardan belki kar yağdırabilirim ha. Ay olmadı. Şuradaki çam ağacı çok güzel. Aynı zamanda böyle tam yılbaşına özel bir ağaç ya, değil mi? Yılbaşını sizin bahçede kutlayabiliriz. <laughs> Baksana ağaç çok güzel. Şöyle birazcık sallasam acaba kar düşer mi? Ama şöyle hafif hafiften sallayacağım da. Niye olmuyor? Yapamıyorum. <laughs> Olmuyor. <laughs> Aa bak bak çok güzel. Yavaş yavaş Kerem, tamam. Zarar vermiyor mu ağaca? Hı, hadi gel. Şimdi ne yapsak?
Kar fırtınası yap.
Kar fırtınası mı? Kerem kar fırtınası. Ay Kerem atma. <laughs> Evet.
Şimdi karların üstünde geçiyoruz.
Ay <laughs> çok seviyorum. Bom. <laughs> İçeri girdim baya baya. Donk.
Eğer çok kar yağarsa kardan ev yapabiliriz.
Bu ne? Burada bir taş var. Evet şuradaki taşmış. Ay şu düzlük yeri. Hop.
Ben buna karşılar için yol yapacağım.
Bu hiç derin değildi bence. Yani evet birazcık. Çok güzel ayak izleri oluşuyor ama.
Karşılar geçebilsin diye. Yemeklerini alabilsin diye.
Neyse hadi oyunumuza odaklanalım. Ay. Evet Kerem ne yapacaksın şimdi?
Karşılara ev yaptım.
Aa mağara yapıyorsun bildiğimiz. İçi boş mu bari? <laughs> Çok güzel mağara oldu ha.
Karşılar için yaptım.
Şimdi hatırladın mı? Eskiden e, evin bahçesinde böyle amcamla beraber ne yapmıştık? Böyle bir Moğol evi mi ne? Onun gibi bir ev yapmıştık.
Hı?
E, böyle çok güzel olmuştu. <laughs> İçine, e, içine tek tek girebiliyorduk ama. Yani küçük.
Küçük
He, evet sen de vardın. Yani <laughs> çok güzel, hala aklımda yani, o kadar güzeldi ki. Hatta bir kere böyle e, yılan gibi bir tane şey yapmıştık. Böyle <laughs> kızdı.
Hı?
Ben ablamla falan yapıyorduk. Böyle büyük bir arsa vardı.
Deniz?
Yani bayağı kar vardı. İşte orada böyle <laughs> güzel böyle yılan gibi bir tane e, kız yılan gibi bir şey yapmıştık. Ama böyle büyük daha.
Deniz?
Mesela Kerem gibi ama şöyle gidiyor yani. <laughs> Çok güzel olmuştu.
Şimdi karşılar için bir ev yapacağım.
Evet. Ne yapacaksın?
Karşılar için bir ev yapacağım.
Ev. Ev mi yapacaksın? Nasıl? Aa ev oldu. <laughs> Bildiğimiz eve kar attı.
Şunu kaldıralım sonra kızmasınlar. Hop. Tamam. Ay o neydi? Su mu dam damlıyor ne? Neyse.
Burada bir kardan adamın borcu var.
Kardan adamın burnu mu? Aa. Galiba biri kardan adam yapmış. <laughs> Burnu düşmüş.
Aa, bir tane daha var.
Nasıl koku alabiliyor acaba? Aa vallahi bir tane daha var. Neyse. Hadi gel biz <laughs> kendi kardan adamımızı. Aa bu ne? Bunu kim yapmış? Kerem çekin. Birazcık <laughs> şöyle bakar mısınız?
Anası yaptım.
Gerçekten kim yaptı hiç bilmiyorum ama şöyle saçları var. Kulak, kulakları ya.
Sonra
Şunlara bakın ya, kulak.
eğer çok kar yağarsa buraya gelebilirsiniz.
Ağzı, gözleri, burnu bile belli oluyor şurası. Aa, Kerem bozma bozma. Başkasınındır, karışmayalım. Kulakları da sağlammış ama. <laughs> Hadi Kerem ne yapalım? Burada kar var.
Buraya gelebilirsiniz. Çok güzel.
Kerem. Ben birazcık oynayacağım. <laughs>
Aa,
Merhaba, sıra bende. Ay, uy, o ne diyor?
<laughs>
<laughs> Taş gibi.
Aa, orada kimin havucu var?
Güldüğümde ağlamak yerine bazen, ay düştüğümde ağlamak yerine bazen düşüyorum. Ay e, <laughs> üf, karıştırdım. Neyse Kerem. Heh, dur. Hadi gel.
Sekiz dakika sürdü.
Kerem dakikayı falan var da. Hadi gel. Kerem gel.
Evet, geliyorum. Şimdi kameraman benim.
Al. Şimdi nasıl bir şey yapsam acaba? Evet, dondurma külahı getirmiştim. Size söylemiştim zaten. İki saniye Kerem. Heh, tamam. Şöyle dondurma külahım var.
Evet.
He, şimdi birkaç tane top mu yapsam acaba? Evet ya, ben güzel dondurma yaparım. Şimdi birkaç tane top yapacağım küçük küçük.
Burada görüyorsunuz. Benim yaptığım çimento var.
Hı hı. <laughs> Senin yaptığın çimen top. Acaba ne olacak?
Hatırlamıştım.
Hatta onun yerine şöyle bir tane dondurma mı yapsam?
Bakın. Şimdi kar yeme challenge yapacağım.
Direkten dondurma. Kerem ne yaptı?
<laughs>
Birazcık üstü <laughs> Acaba çıkacak mı? Of, çıkmıyor ya. Ah çıktı ama kırıldı. <laughs> Kırıldı ya. <laughs> Ne yapsam acaba? Acaba şundan olur mu ya? Şöyle bir açmayı deneyeceğim.
Aa.
Açılır mı? Merdiven açılır mı? Evet, açıldı.
Şimdi içine birazcık kar koyacağım. Acaba olacak mı? <laughs> Çok merak ediyorum ha. Ya bu kar çok sertleşmiş yani, birazcık daha yumuşak bir şey yok mu? Heh. Bir şey olur mu acaba? Oo. Şey koyacağım. <laughs> Kar ne ya Kerem. Ama Allah'tan yapmadın, yoksa hasta olabilirdin ha. <laughs> Neyse. Zaten bu dönemlerde. Ay. Ay. Bu şimdi kayıyor ya. İnadıma giriyor sanki. Acaba biberon olacak mı?
Gerçek geçin mi?
Biberon, biberon olacak mı acaba? Ay. Ay. Olmuyor. Olmuyor değil mi? Yine yere düşecektim az daha ama. Birazcık kar kere.
Yine yere düşecekti.
Olmuyor, olmuyor. Kerem. Birazcık kar topu mu oynasak acaba? İnşallah birazcık toplasak mı? Ya ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyordum. Aslında önceden daha güzel. Daha. Mesela bunlar var. Ben şunlardan birkaç şey yapmayı düşünüyorum. Ay kaybolmasın.
Kendi ülkeye kar topu fırlatacağım.
<laughs> Ay Kerem ya. Dondurmacı oldum. Dondurmada, dondurmacı amca. Daha doğrusu <laughs> dondurmacı abla.
Dondurmacı abla.
Neyli istersin?
Vanilya.
Vanilya. Hemen geliyor. Doğal bir <laughs> lezzet var. Gerçek yemiyoruz tabii ki. Ama
Mesela burada karı yiyebilirsin. Tadı çok güzel.
<laughs>
<laughs>
e, iki saniye bekleyebilir misiniz? Ay. Evet, vişneli, ay vişneli diyorum. Ee, evet, vanilyalı.
Vanilyalı.
Evet. Evet, al. Al Kerem.
Evet, görüyorsunuz.
<laughs> Hadi ye ye. Gerçekten yedin mi? Aa, atmışsın. Tabii ki de yemezsin. <laughs> Aa ya yine düştü, yine düştü.
Aa. Hep düşüyor.
Şimdi bir tane yapacağım.
Darararam. Ay birazcık daha e, alayım alayım.
O canlı olan bizim ev.
Ey Kerem. Cıvalansın diye. Evet doğru bizim ev. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Böyle sallanıyor yani çabuk çıkar. Bak. La. Ya hiç güzel olmadı ya. Ay aklıma bir şey geldi. Pasta bir şey yapsam.
Ne?
İlk önce şundan.
Vanilya ne?
Dur dur. İlk önce şundan yapacağım. Sonra da şundan yapıp üstüne mi koysam? Ay ay ay. Şundan yapıp şöyle bir şey olacak ortada. Yok olmuyor. Şapka takmış gibi oluyor böyle. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Hiç olmaz. Ne yapsam ki? Şu anlık aklıma çok bir şey gelmiyor. Ama birkaç şey yaparız yani. Mesela ya Kerem bir şu çam ağacını göstersene ya. Çok sevdim ya. Ben aşırı sevdim bu çam ağacını.
Ben de.
Şimdi nasıl görünüyorum? <laughs> Ay başım.
<laughs>
Hmm.
Nisan mi battı?
Çok güzel. <laughs> Ay. Ağzıma girdi sanki. Yok girmedi. Neyse. Şimdi ne yapsam ki? Kerem sence sadece karın içine hoplayabilir miyim?
Hayır.
Emin misin? Acaba hoplayabilir miyim? <laughs> Bence yapamam.
Deneme.
Bence de yapamam ama. Üf, kararsız kaldım. Ha. Ay burnum kızardı mı Kerem? <laughs> Soğuk olmaya başladı ha. Atladım işte, atladım işte. <laughs> Ama karın içinde yapabilir miyim peki? Bir kere denesem mi acaba?
Neni.
Ay! Hep filmlerde falan görüyorum. Bir kere de denemek istiyorum. Acaba yapabilir miyim?
Artık eve gidelim mi?
<laughs> Yapabilir miyim Kerem?
Hayır.
Ay!
Artık eve gidelim mi? Çok soğuk.
Evet ya, soğumaya başladı. Oraya yaptım.
Artık eve gidelim mi?
Evet bence de bugünlük bu kadar yeterli.
Kamerayı sana bırakıyorum.
Tamamdır.
Eğer görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.